Herkese merhabalar. Bu videomuzda hayatında kimse olmayanlar için niyetlendim. Aşk falı olacak. Fakat belirttiğim gibi hayatınızda kimse yoksa eğer sizin için bakalım aşk hayatınızda ne gibi gelişmeler olacak sorusunun cevabını arayacağız bu videomuzda. Sizler de hazırsanız ben de sizler için on adet kart seçeceğim öncelikle klasik destenizden. Daha sonra diğer destelerinizde de açılımınızı destekleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada şunu da bir hatırlatmasını yapayım. Kanalımda ayrıca burçlara özel, izleyene özel kahve ve tarot falı da yorumluyorum. Aşk açılımlarını da burçları tamamladıktan sonra geçiyorum. Ee, sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Şimdi hemen kartlarınızı seçmeye başlayayım. Ve bu sırada hatırlatmalarımı da yeniliyorum, yeniliyorum arkadaşlar. Kanalımda üyelik kısmını da aktif ettim. Ee, ilk kez karşılaşanlar da olabilir. Abone olmanın haricinde üye de olabilirsiniz. Üyelikler ücretli tabii ki. Üyelere özel ekstra videolarımız oluyor normal videolardan hariç. Onu bir hatırlatmasını yapayım ve şöyle. Evet. Öncelikle ilk kartınızın ölüm kartı olması doğrudan bir bitiş simgeliyor aslında. Yani bu şu demek. Hayatınızda kısa süredir mi kimse yok? Yeni bir bitiş mi oldu? Ya da e, şöyle diyeyim, belki biriyle flörtleşiyordunuz, yeni bir kopuş oldu. Ya da bir sevgilinizi yeni unuttunuz. Bakın bir bitiş var burada. Yeni bir bitiş diyor. Ben kesinlikle ya yakın zaman önce ayrılmışsınız ya da yakın zaman önce flört işlerine ara vermişsiniz gibi bir durumu seziyorum. Hala bu bitişin etkisinde olabilirsiniz şu anda. Aslında bundan bahsediyor. Ama yanındaki kartınız diyor ki arkadaşlar şansınız dönüyor arkadaşlar. Şansınız açılıyor aşkla ilgili konularda. Birazcık şu da var. Bu bitiş kartının aynı zamanda bir e, bahtsızlık süreci. Bakın şu olabilir. Ya karşıma kimse çıkmıyor ya da karşıma çıkanlar kesinlikle e, bana uygun olmayan, düzgün olmayan kişiler diyorsunuz da bu yüzden e, bir bahtsızlık ya da ya tırnak içinde bahtsızlık arkadaşlar, yalnızlık diyebiliriz. Sanki böyle bir süreci işaret etmiş. Fakat bu kart şans kartıdır. Yani diyor ki o şansı tersine çevirmek. Evet, artık diyor aşk konusunda şansınız açılacak. Flört girişimleri artabilir. Tabii ki hemen değil. Yani şu an hemen yeni bir e, durum yaşanacak anlamında değil. Fakat birkaç hafta içerisinde yavaştan yavaştan böyle bir hissedeceksiniz. Bir geriye dönüş var. Bu arada şu var, gerçekten hayatınıza girecek olan insanların ya da konuşacağınız, flörtleşeceğiniz insanların öncekilerden daha farklı olacağını görüyorum bu arada. Hani hep benzer kişileri hayatınıza çektiyseniz daha o fenotipte bir farklılık görebilirsiniz. Kısaca onu belirteyim. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Aklınızda birisi var mı? Bu aklımdaki kişi açılımı değil. Fakat Hayatımda kimse yok fakat aşk deyince benim aklıma birisi geliyor ya da şu olsa iyi olur ya da şöyle bir şey olsa, bir beklentiniz mi var? Belki de idealize ettiğiniz bir tip bir şey. Bakın burada böyle bir beklentim. Özellikle beni izleyen bir kadınsa, yani erkekseniz de bunu simgeliyor ama kadınsanız yani yüzde yüz bunu simgeliyor. Bunu demeye çalışıyorum. Burada böyle bir şey var. Yani bir idealize edilmiş bir kişi, bir silüet veya bir insan ve özellikle o özelliklerde biri ya da özellikle istenen birisi var. Çünkü yanındaki kartınız ne diyor? Ben bu karta bayılıyorum arkadaşlar. Normal açılım yaparken çok çok nadir elime gelen bir karttır. Aslında sanıyorum hayatında kimse olmayanlar için de baktığımda kolay kolay elime gelen bir kart değil ama bu kez kesinlikle gelmiş. Yani diyor ki bu beklediğiniz özelliklerdeki kişinin gelmesi ya da özellikle aklınızda bir kişi var, o kişiyi hayatınıza çekmeniz. Yalnız evet, ikili bir vadeden bahseder. O yüzden iki hafta ya da iki ay gibi bir süre diyebiliriz. Bir de ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi gibi tarihler sizin için kritik olabilir. Ama gördüğünüz gibi hayatınızda istediğiniz birisi var. Diyorum ya, ya da bu özellikler olsun dediğiniz, beklediğinize değecek birinin hayatınıza gireceğini söylüyor. Ve bu kart öyle basit hoşlantıyı vesaire anlatmaz arkadaşlar. Aşıklar kartı. Direkt aşk kartıdır. Yani doğrudan bir kişiyle e, ciddi bir ilişkiye başlamak ve duyguların çok karşılıklı olarak yoğun olmasından bahsediyor. Özellikle aklınızda biri varsa size bu kişinin geleceğini söyleyebilirim bu arada. Aklınızda birisi yoksa da belirttiğim gibi idealize ettiğiniz, e, kafanızda oluşturduğunuz bir silüet var. Ona çok yakın bir kişinin hayatınıza gireceğinden bahsediyorum. Sadece şunu söyleyeyim, aşkla ilgili konularda birazcık maddi olarak kaygılarınız olabilir. Yani şu var, karşınızdaki kişinin fakir ya da zengin olması değil mesele. Burada ben o güçlü de olsa, zengin de olsa kendi ayaklarımın üstünde durabilmeliyim. Ya da gerçekten onun da durumu iyi değilse biz geçinebilir miyiz acaba? Ya da evet iyi kazanıyor ama bu şartlarda da biz, ya şunu demeye çalışıyorum. Aşktan gözüm kör olmamalı. Maddiyatı ihmal etmemeliyim. İşimi bırakmamalıyım. Yani burada hep bir kendinizi o alanda, o yönde motive etme durumunuz var aslında, bunu görüyorum. Yani birlikte bir maddi olarak, o yüzden bu kişinin çok da aşırı e, maddi olarak çok iyi biri olmadığını söyleyebilirim. Fakat şu da var. Bu kişi maddi olarak kötü ya da zor durumda değildir ama e, bir endişeniz de olabilir maddi konularla alakalı. Aslında bu güzel bir şey. Demek ki ben nasılsa hani şu da olabilirdi. Ya o zengin zaten, benim parayı düşünmeme gerek yok. Ya da e, bir şekilde ben Aşkı buldum, para önemli değil de diyebilirdiniz. Ama burada onu demiyorsunuz. Diyorsun ki tamam aşkı buldum ama para konuları da benim için hala önemli. O yüzden aklınızın bir fikri, yani bir kısmı hala para konularına odaklanmış durumda. O yüzden aşk açılımında bile kendini belli ediyor arkadaşlar. Ve duyguların coşkun bir şekilde yaşanması. Ben genelde bu hayatında kimse olmayanlar için baktığımda hiç bu kadar yoğun aşk enerjisi, yakın zamanda bir başlangıç vesaire görmemiştim açıkçası. Yani daha e, belirsiz kartlar çıkardı. Bu kez gerçekten çok bariz bir şekilde e, duyguların coşmasından bahsediyor. Şu an gerçekten sizi şu an duygularınızı harekete geçiren birisi var mı bilmiyorum. Yani yoksa da belli ki olacak çok kısa bir sürede. Tabii ki bu ilişki hemen başlayacak anlamına gelmiyor. Fakat e, duyguların coşkun bir şekilde harekete geçmesi. Yani sanki karşılıklı bir kişiyle böyle birbirinize karşı bir şeyler var fakat söylenmiyor, ifade edilmiyor, adım atılmıyor ya da bir şekilde ertelenmiş, bastırılmış gibi bir durum var sanki. Ama harekete geçileceğini de söyleyebilirim. Ve yine maddiyat çıktı, gördünüz mü? Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir evlilikle ilgili, ilişkiyle ilgili bir adağınız mı var? Bakın şu da olabilir. Ben adak adamadım ki diye olabilirsiniz. Fark etmeden söylemiş olabilirsiniz. Bazen cümle içinde kurarız ya. Ya bir kere de karşıma düzgün insan çıksın. İşte çocuklara para dağıtacağım mesela. Yani şu böyle değil de hani e, buna benzer bir şey. Sanki bunun gibi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani diyor ki bir şeyin olacağına inanmamışsınız. Olursa da şunu yaparım gibi bir şey demişsiniz ve oluyor. E, ve burada şu var. Gerçekten böyle bir şeyiniz yoksa bile olduğunda böyle ufak ufak çaplı, pardon ufuk nereden çıktı? Böyle ufak çaplı e, ne bileyim mesela bir, gerçekten küçük bir çocuğa harçlık vermek ya da hani bir sokak hayvanını beslemek sizin açınızdan daha bereketli olacaktır o ilişkiye. E, açık konuşayım. Karşınızdaki ne belli etmeden böyle bir şey de yapabilirsiniz. Bilmiyorum yani böyle bir adağınız olmak zorunda değil dediğim gibi ilişkilerle alakalı ama hani böyle bir cümle içerisinde söylenilmiş bir şey olabilir diye diyorum. Israrla neden para çıkıyor aşk açılımında derseniz gerçekten şu var. Beni izleyen ya tam anlamıyla bir aşk enerjisiyle izlemiyor arkadaşlar. Hani şunu demiş olabilirsiniz. Ya ben normalde genel açılım izliyorum. Para konuları şu an para o kadar yoğun ki gündemimde. Onu izleyeceğim ama hadi bir aşk açılımına da bakalım bakalım ne olacakmış. Böyle bir şey mi vardı aklınızda acaba? Ya da şu var, hani şu an mecburen ya üstünde yaşadığımız ülkenin genel bir sorunu olarak parayı düşünmeden edemiyor olabilirsiniz. Bu maddi durumunuzun kötü olduğu anlamına gelmez. Maddi durumunuz iyi de olsa evet bir geleceğe dair endişe etmek, garanti altına almak. Ama ben sizde şunu gördüm. Zengin koca bulup evlenmek değil kadınsanız. Erkekseniz de ya birazcık kadın dediğinde hani parası olsun da ben de kendi paramı kendim harcayayım, ona hiçbir şey vermeyeyim değil.
Kadın ya da erkek olun hiç fark etmez. Ben ne olursa olsun bir, ama burada şu da var. Güzel bir şeymiş gibi görünse de bir güven sorununa da yol açıyor aslında. Karşımdakinin parasına güvenmiyorum. Ben kendi paramı kendim kazanacağım. Zengin de olsa ben kendimi bırakmayacağım. Ya bir şekilde garantiye almak, çalışmaktan bahsetmiyorum. Ya belki babadan kalma tarlanız var. Ya onu söylemeyeyim de bir kendinizi gerçekten güvende hissetme ihtiyacınız çok fazla. O yüzden duyguları biraz bastırdığınızı da söyleyebilirim. Ve kararlarınızda evet duygularınız yoğun bir şekilde olsa da mantığınızı da hiçbir zaman bir kenara atmadığınızı gösterir bu durum. Yani bu kişinin en ufak bir hareketinde mesela cimri olduğunu mu fark ettim ya da beni parasını harcamaya değer görmediğini mi fark ettim? Ben bu kişiyle o ilişkiyi kesebilirim gibi bir durum aslında aynı zamanda. Ve kartınız diyor ki bir zafer kazanmış edanız var. Gerçekten şunu söyleyeyim, sanki böyle bir durum var ya. Hani liste oluşturmuşsunuz. Şu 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 özellikleri istiyorum. Kimse de size aman bulamazsın, yapamazsın demiş de sanki a gördünüz mü bak nasıl buldum gibi bir şey var burada. Nispet yapmaktan bahsetmiyorum ama sonuç itibariyle inanarak başarmak gibi bir şey var. Aşk hayatında bunu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bazı insanlar için bu şu da olabilir. Sevileceğine inanmamıştır. Hep bir birilerinin işine yararsam anca hani bana bakılır vesaire. Bu burada yaşayacağınız şeyin sizi gerçekten düşündüğünüzden daha fazla tatmin etmesinden bahsediyor açıkça. Ve son kartınızda aşk hayatında yine yaşayabileceğiniz rekabetlere dikkat çekiyor. Yani maalesef ki bir ilişkiye başladığınızda kendinizi tam anlamıyla güvende hissedemeyebilirsiniz. Neden böyle diyorum? Çünkü diyor, yani mesela bu kişinin, yani şimdi artık günümüzde bu şunu bir kabul etmek lazım değil mi? Bekar olan insanlar için söylüyorum, yani şu an özellikle yaşı küçük olanlar için çok fazla seçenek var. Ve haliyle bu kişinin hala eski zamanda konuştuğu, görüştüğü kişiler sosyal medya hesabında ekli olabilir. Hala birilerine erişme olasılığı çok fazla ve rekabet de çok bu ortamda, bundan bahsediyor. Yani diyor ki e, her an yeni kişilerin onun aklını çelebilmesi durumu veya işte aranızı bozabilme ihtimalleri gibi durumları göz ardı etmiyorsunuz. Belki güvende hissedememenizin bir nedeni de budur arkadaşlar. Bu olacak diye demiyorum ama bir rekabet var diyor orada. Anlatabiliyor muyum? Sanki e, hani başkaları da hani o olmazsa bununla da olabilir gibi böyle tetikte bekliyor gibi. Bunu hissettiğiniz için de belki çok da rahat davranmayacaksınız ilişki içerisinde. Ben bunu görüyorum. Kimle ilişki yaşadığınız hiç önemli değil. Genel olarak ilişkilere çok fazla güvenememe gibi bir problemden bahsediyor. Ve ikinci destenizden dört adet kart seçiyoruz.
Evet. Diyor ki sen değer görmeyi hak ediyorsun ve tam olarak sana bu değeri sunan insanla birlikte olacaksın. Yani şu var, daha azına razı olmamak. Hiçbirimiz asla azına razı olmamalıyız bence zaten ki siz de diyor bunu fark etmişsiniz. Daha önceki ilişkilerinizde bu hatayı yaptınız mı? Yani hep ben fazla değer veren taraf oldum ya da hep en ufak bir davranışını değer verme zannettim, aldandım ama artık bu hataları yapmayacağım gibi bir şey. Sanki genel olarak bunu yaşamışsınız da artık diyor o kıymeti vermeyen kimsenin yüzüne bakmamak gibi bir durum. Bu arada bu kişiyle bir kutlama gibi bir davet gibi bir ortamda, kalabalık bir ortamda ya da mesela daha özel bir günde tanışma olasılığınız çok daha yüksek. Burada bundan bahsediyor. Yani mesela doğum gününüz, yani veya sizin için özel olan bir gün, bir kutlamaya gittiğiniz, bir konsere gittiğiniz, ya bakın illa orada tanışacaksınız anlamında değil ama sizin için daha eğlenceli geçen bir günün ardından tanışmak. Anlatabiliyor muyum? Burada e, büyük ihtimalle bu şekilde yaşanacağını söylüyor. Sadece sizi şu konuda uyarmalıyım. Gerçekten birini sevdiğiniz zaman ya da birine ilgi duyduğunuzda yoğun bir şekilde düşünce akışınız o tarafa doğru gidiyor. Yani o kişiyi çok fazla düşünmek gibi bir durum. Ee, bu düşünce sizi bazen yerli yersiz tepkiler vermeye itebilir. İlişki yaşarken de sorun yaşayabilirsiniz o yüzden. Mümkün olduğunca düşüncelerinizi çok o kişiye yoğunlaştırmamak sizi daha dengeli tepkiler vermeye itecektir. Evet, bir haber almaktan, bir mesaj gelmesinden bahsediyor. Yani diyor ki bir ilişki, yani şu ilişki demeyeyim de hani konuşma, tanışma diyeyim artık. Direkt bu kişi karşınıza çıktıktan sonra yoğun bir iletişim akışı olacak. Bundan bahsediyor. Süre olarak belirtmiştim daha önce. Maksimum iki aylık bir sürede gerçekleşebilecek bir durum olarak yansımıştı. <clears throat> İkili vade çıktığı için. Fakat dediğim gibi yani bu süre içerisinde tanıştıktan sonra çok yoğun bir iletişim olacak aranızda. Bunu gösteriyor. Ve hemen ikinci desteniz. Buradan da dört adet kart seçelim bakalım. Evet, olacakları zamana bırakın diyor arkadaşlar. Bakın hiç acele etmeyin diyor. Hemen bugün, hemen yarın, bir hafta sonra hiç acele etmeyin. Hatta ilginizi mümkünse oraya vermeyin. Çünkü diyor gerçekleşecek olan şeyler gerçekten hani beklediğiniz değil beklemediğiniz zamanda olacak. Kendiliğinden olacak ve sizin dikkatiniz başka yerdeyken olacak. O yüzden bir şeyler için acele etmeyin kısaca.
Evet, bu arada şundan bahsediyor. Lütfen tanıştığınız kişiye ilk etapta yüklenmeyin. Çünkü içinizde şöyle bir şey görüyorum ben sizin. Ha bu şu da olabilir bu arada. Belki geçmişte tanıdığınız birisiyle de olabilir. Hani ben çok geçmiş etkileşimi görmedim ama en azından aranızda ilişki olmamıştır ama birbirinizi tanıyor da olabilirsiniz. Burada geçmiş ilişkilerinizin intikamını almayın bu kişiden diyor. Onun bir suçu yok diyor. Yani o, o kişinin size karşı yapmış olduğu bir yanlış, bir hata, bir şey yok. Fakat siz mesela önceki ilişkilerinizden dolayı karşı cinse bir güven problemi yaşıyorsanız doğrudan bu kişiyle ilişkiye başladığınızda bu güven problemini ona yansıtmamalısınız diyor. Çünkü sonuçta suçu ispatlanana kadar herkes masumdur değil mi? Yani herhangi bir suçu yok size karşı. Bunu yaptıktan sonra evet yüklenebilirsiniz ama bir şey yokken evet geçmişte yaşadığınız şeylerin bedelini onu ödetmeyin demiş kısaca. Ve diyorum ya, siz bakın bir dilek dilemişsiniz. Yani sanki sipariş vermek gibi. Böyle böyle birini istiyorum. Tabii ki tüm kriterlerinizin uyuşması gerekmez. Yani yüzde yüz bizim zihnimizdeki gibi birini gerçek hayatta bulmak gerçekten çok zor zaten. Fakat beklentinin işte yüzde seksenini karşılaması gibi ya da sizin için esas önemli olan şeyin karşılanması. Yani hatırlıyor musunuz o Selvi Boylum Al Yazmalım'da? Önemli olan neydi? Yani orada güveni seçti değil mi? Güvenmek onu o ilişkide tuttu. Öbürünü seviyordu halbuki ama güven vereni seçti. Şimdi diyorsunuz ki bana güven veriyor bu, ben bu ilişkide kalmayı seçerim gibi bir şey aslında. Esas önemli olan şeyi belirleyip kriteri orada kalmak gibi bir durum. Sadece sondaki kartınız diyor ki ilk etapta görünüşe aldanma bu arada. Hani ilk tanıştığında ya da ilk karşılaştığında, ilk buluşmada ya da ilk konuşmaya başladığın zamanki kişiden daha farklı özellikler görebilirsin o kişide. Bu illa o özelliklerin kötü olacağı anlamına gelmez. Fakat ilk çizdiği imajı dışarıdan göründüğü gibi olmayabilir. Mesela dışarıdan daha muhafazakar görünümlü biri olur ama tanıdıkça hiç öyle biri olmadığını anlayabilirsiniz. Hani bunun gibi doğrudan dış görünüşe göre değerlendirmeyin demiş. Yoksa yanılabilirsiniz. Yani ilk izlenimleriniz biraz yanıltıcı olabilir diyor kısaca. Ve hemen üç kartta bu desteden seçiyoruz. Evet, diyorsunuz ki ben sağlam bir ilişki istiyorum. Bakın ben burada şunu da görmedim. Ya ben illaki karşıma çıkan kişiyle evli, evleneceğim, evlilik olmazsa konuşmuyorum falan. Artık ya böyle bir düşünce de yok. Akışa bırakmışsınız ya. Bu güzel bir şey. Yani tabii ki ciddi ilişki istiyorum fakat akıştayım. Akışta kalmayı seçiyorum. Hani direkt zaten bir şey söyleyeyim mi? Hayatta da böyle bir şey vardır. Direkt ben evlenmek için birini arıyorum dediğinizde, evlilik hazırlığına başladığınızda orada bir şeye takılırsınız. Burada ama şundan bahsediyor. Giderek köklenen bir ilişki olacağından bahsediyor. Yani böyle yavaş yavaş ilerleyen e, fakat sağlamlaşan ve e, fakat içinizde bir evlilik arzusu da var. Yani o ilişkinin ciddi olması. Ama dediğim gibi akışta kaldığınız için yavaşça ilerleyecek fakat e, sizin açınızdan olumlu sonuçlar olacak bir durum olarak yansımış.
Evet, bu arada çok fazla gündem değişikliği gelmiş. Gündem değişikliğinin nedeni burada şu. E, siz bir kişi karşınıza çıktığında başka kişilerden de flört deneyimleri, e, şey pardon, flört girişimleri gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu tamamen birini bulduktan sonra kısmetin açılması gibi bir durum. Burada önemli olan kafanızı karıştırmaması. Yani sizin için ne önemli, ne istiyorsunuz bunu bildikten sonra evet, diğer şeyler kafanızı karıştırmayacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ilk bakın şunu söyleyeyim. Ee, siz karşınıza çıkacak olan biriyle ilk konuşmada o kişiyle ilgili daha olumsuz düşünceye kapılabilirsiniz ilk etapta. Hani bazen olur ya, ilk şeyde etkilenmeyiz o kadar. Yani böyle ilk görüşte aşık olmak, etkilenmek değil de yok ya bu bilmiyorum dediğiniz birisi de sonradan sizi etkisi altına alabilir. Yani burada bundan bahsediyor. Yani belki şu var, görünüş olarak etkilenirsiniz. Bir konuşması o an sizi iter. Bakın böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Ama hani o daha anlık bir durum. Belki o anki konunun geldiği noktada, belki o günkü psikolojiyle vesaire değerlendirilen bir şey. Ama genel itibariyle öyle bir uyumsuzluk görünmüyor. Ve son desteniz. Bu desteden de üç kart seçiyorum. Ve açılımınızı tamamlıyoruz. Evet, ilk iki kartınızı gördünüz mü arkadaşlar? Depresyon ve ruhsal çöküntü. Şimdi ikisi aynı anlama geliyor. Ben burada neyden bahsediyor size şöyle anlatayım. Geçmiş ilişkilerinizde sıklıkla depresyona girdiniz mi? Aşk acısı, uzun süre yaşanan, yani mesela aylarca unutamama, işte günlerce yasını tutma biten bir ilişkinin veya bitmemesi daha kötü, toksik bir ilişkinin içerisinde mahvolma. Yani psikolojinizi bozan ilişkiler yaşamışsınız. Kısaca bundan bahsediyor. Ve diyor artık o kadar kaygılısınız ki benzer bir kişi hayatıma girecek diye. Bundan korkmak yerine ben sağlıklıyım, ben iyiyim. Bakın bu sağlıksız olduğunuzu göstermem ama sağlıklı ilişkilere hazırım. Sağlıklı ilişkiler yaşıyorum. Bakın bunu kendinize olumlama olarak söyleyin. Ee, inanın böyle kişiler girmeyecektir hayatınıza. Zaten zihninizin yönlenmesi için sizin bir şeye inanmanız lazım. Şimdi birisi yorum olarak yazmıştı bana, hatırlıyorum. Neden negatif şeyleri düşünürsek hemen çabuk hayatımıza giriyor da pozitif şeyleri düşündüğümüz zaman öyle olmuyor? Hani mesela ben şimdi takılıp düşeceğim dersem, evet takılıp düşüyorum ama neden benim çok param olacak dediğimde param olmuyor? Çünkü takılıp düşünme eylemini düşünürken çok daha inançlı söylüyorsunuz. Neden? Geçmişte demek ki olumsuz şeyler yaşamışsınız ya da zihniniz olumsuz düşünmeye yatkın. Ve haliyle siz ben şimdi buradan takılıp düşerim derken çok inanarak söylüyorsunuz. Ama benim param olacak derken bunu inanmadan söylüyorsunuz. Sadece istiyorsunuz, inanmıyorsunuz o paranızın olacağını. Haliyle zihniniz sizi harekete geçirmiyor ve onu size çekmiyor. Burada da önemli olan şey bu. Siz inandığınız şeyi kendinize çekersiniz. Yani burada aslında söylemlerden de çok ya ben inanıyorum, oldu, bitti, seviyorum değil.
İnanarak söylüyorsunuz. Yani sırf söylemek için o olumlamaları söylediğinizde bir işe yaramayacaktır. Bunu demeye çalışıyorum. O yüzden kaygılanmayın demiş. Yani bu geçmiş ilişkileriniz geçmişte kaldı. Lütfen o etkilerden çıkın. Ki yeni ilişkinizde daha çok görüyor musunuz? Çıkmadı çıkmadı evlilik sonunda çıkıyor. Aile ve yuva kurma özleminden bahsediyor. Ve diyorsunuz ki tam olarak böyle olan birisi benim karşıma çıkmalı. Böyle değilse hiç bana bulaşmasın. Direkt bakın üstü kapalı mesajlarla bu niyeti ölçeceğinizi görüyorum karşınızdakinden. Doğrudan sen evlilik düşünüyor musun, ciddi ilişki düşünüyor musun değil. Yani daha üstü kapalı biçimde bunun mesajını e, vererek e, onun tepkilerini ölçmek ve buna emin olduğunuz bir ilişkiye başlayacağınızı görüyorum. Yani kısaca inandığınız, düşündüğünüz, istediğiniz her şeyi yaşayacaksınız aslında. Bu sadece aşk hayatınız için de geçerli değil. Yeter ki buna inanın. E, siz zaten o yönde tepkiler alarak hareket edeceksinizdir. Merak etmeyin diyerek bugün de sizin niyetinizde yorumlamış olduğum tarot falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.